Ailen ve çocukların olacak.
Gelecek için hayalim.
Onlara ne söyleyeceğini düşündün mü hiç? Okulda hep zayıf not alan başarısız bir öğrenci olduğunu mu? Nobi, beni dinliyor musun sen?
Sen büyüdüğünde ne olmak istiyorsun?
Ben hemşire olmak istiyorum.
Ben evlenmek istiyorum. Peki kiminle?
Bilmiyorum. <laughs> Kim bilmiyorum ama ben ev hanımı olacağım.
Ben de öyle. Bir gün ünlü şarkıcı Mari Marui gibi bir kızla evlenmek istiyorum. Neyin var Cihan? Ha?
Benim annem bir gün evleneceğin kızın bir dolabı kaldıracak kadar güçlü kuvvetli olmasını istiyor.
<laughs>
Hiç komik değil.
Bekle, düşün biraz. Belki de hiç evlenmeyebilirsin. Merak etmene gerek yok.
Ha? Evet, bunda haklı olabilirsin. <laughs> Ha? Ne yani demek istediğim ben hiç evlenemez miyim? Bana bunu mu söylüyorsun sen?
Bilmiyorum ama ben evleneceğime eminim.
Nobita evlenecek mi? <laughs>
Senin gibi başarısız bir öğrenci evlenecek öyle mi? Hiç sanmıyorum dostum. <laughs>
Zaman nasıl da geçiyor. Ana sınıfındaki günlerini daha dünmüş gibi hatırlıyorum.
Ve şimdi ilkokula gidiyor.
Yakında da ortaokula gidecek.
Sonra lise ve sonra da üniversite.
Ah, bir üniversiteye girebilirse tabii.
Bu sizin düğün fotoğrafınız.
Ah, evet, çok uzun zaman oldu.
Hı? Neyin var?
Nobita'yı düşünüyorum. Evlenecek birini bulacak mı acaba?
Doraemon!
Ha? Günün nasıldı? Nobita'nın nesi var böyle?
Şimdi anlıyorum.
Ya başaramazsam, ya evlenecek birini bulamazsam ne yaparım ben söyle.
Sen gerçekten endişeleniyor gibisin.
Hı hı.
Seni bu kadar düşündürüyorsa neden kontrol etmiyorsun?
Kontrol etmek mi? Neyi?
Zaman makinesini kullanarak eşini görebilirsin.
Ne? Hayır, ben çok utanırım. Yüzüne bakamam, hayır.
Tamam, o zaman yapma.
Ama onu görmeyi çok istiyorum.
Bir karar ver artık. 25 yıl sonrasına gidelim. Sen bile o yaşta birini bulmuş olmalısın.
Ha? Ne dedin? Ben bile mi?
Evet.
Ha? Hı? Ah, burası bir tuvalet dostum.
Evinde tadilat yaptın sanırım.
Gidelim. Bir saniye.
Yine ne oldu?
Burası dev bir tuvalet. Evimin olduğu yere umumi tuvalet yapmışlar.
Ha?
Ha? Aa.
Aa, mahallemizi de kocaman bir parka dönüştürmüşler.
Aa. Önce nerede yaşadığımı anlamaya çalışalım. Ha, vay canına, çok güzel. Aa, bütün otomobiller ne kadar güzel. Hepsini çok beğendim. Şuraya bak. Gidip polise soralım hadi.
Aa evet, burayı 10 yıl kadar önce bu parka dönüştürdüler.
Demek öyle.
Adın Nobi dedin, öyle değil mi?
Evet bayım, Nobita Nobi. Ama siz ona tembel Nobi Nobita diyebilirsiniz.
Ha?
Bay Nobita o binada yaşıyor. Bir süre önce o apartmana taşınmış. 12. kat, 68 numaralı daire.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Şehir tamamen değişmiş, yeniden yapılanmış. Ha?
Hı?
Vay canına, ne kadar lüks bir yer. Gelecekte çok zengin biri olmalıyım, değil mi?
Umarım öyledir.
Ha?
Oo, oo.
Ah. Ah.
Ah.
Hmm.
Burası.
Ha, Dur bekle.
Aa.
Onunla yüz yüze gelmesek daha iyi.
Ama onu görmek istiyordun.
Uzaktan görmem benim için yeterli.
Tamam, o zaman bu aleti kullanabilirsin. Bununla kolayca duvarların ötesini görebilirsin.
Ne? Duvarların ötesini mi? <laughs> Vay canına. Benim evim olduğunu biliyorum ama bununla suçlu gibi hissediyorum. Ne yapsam acaba?
O zaman geri ver.
Bakıyorum. Aa, orada, orada.
Ha?
Onu gördüm. Gelecekteki eşimi gördüm dostum. O benim eşim.
Senin adına sevindim.
<laughs> Bilmem, sadece arkadan gördüm.
Nasıl biri? Aa,
Aa. Hı? Hı? Aa! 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 Aa!
ne oldu? Aa, bu da ne? Ay!
Aa, onu beğenmedim. Çok çirkin biri.
Görmek isteyen sendin, üzgünüm.
Ah Sunetero, bugün eve geç kaldın.
Onunla evlenmek istemiyorum. Bir şeyler yap Doraemon.
En azından seninle bir gün evleneceğini öğrenmiş oldun. İstediğin de buydu, değil mi? Ha?
Hayır, istemiyorum. Bekar kalmayı tercih ederim.
Dinle. Neden ona daha yakından bakmıyoruz?
Eminim daha iyi görebileceğimiz bir yer vardır.
Ne fark eder ki, bu onu değiştirmeyecek. Hayır.
İşte buldum seni. Benimle geliyorsun. Hadi benimle geliyorsun.
Hayır, istemiyorum.
Sakin ol.
Nobita!
Hayır, ben o değilim.
Gitme Nobita.
Bunu nasıl yaparsın ha? Sevgili Sunetoram'a çok kötü davranıyormuşsun.
Oğlum Nobisuke bu kadar haylaz bir çocuk olduğu için çok üzgünüm.
Oğlum Nobisuke mi?
Hadi hemen özür dileyeceksin.
Heh. Bence ona güzel bir ders vermelisin.
Yaptıkları için gerçekten çok üzgünüm.
Bu yetmez Shizuka. Ona çok daha dikkat etmek zorundasın.
Shizuka mı?
Bu iş bitmedi.
Çok üzgünüm.
O yoksa o...
Aa.
Yoksa bu 25 yıl sonraki Shizuka mı? O halde bu Nobisuke de bana çok benziyor olmalı. Bu durumda o benim oğlum olabilir. Annesi de Shizuka. O halde o zaman sen... Bir şey soracağım. Senin adın Shizuka Minamoto mu?
Elbette, bu saçma soru da ne demek oluyor?
Yaşasın!
Aa!
Evet, o sensin. Sen olduğunu biliyorum. Çok mutluyum, çok. Çok mutluyum.
Annenle nasıl böyle konuşabilirsin sen?
Aa, çok mutluyum. Aa, aa!
Ne yapıyorsun sen?
Gördün mü? Senin Nobisuke o.
Ne?
Hey, kimsin sen? Burada ne yapıyorsun?
Nobisuke, babanla böyle konuşamazsın. Derslerine çok çalışıyor musun bakalım?
Anne, bu bir uzaylı olmalı. Benim gibi görünüp ailemizi ele geçirecek.
Delirdin mi? Babana bunu nasıl yaparsın?
Babam mı? Saçmalama.
Baba mı?
Kes şunu! Dur!
Aa, Nobita ne yapıyor acaba?
Dur! Hemen gidelim Doraemon.
Dur, kaçma! Gel buraya!
Beni bekle Nobita!
Gel buraya dedim.
Aa, bu Doraemon mu?
Doraemon, hemen zaman makinesine dönmeliyiz hadi. Çabuk olmalıyız, bizi yakalayacak. Hadi koş.
Hayır, içeride biri var. Orada biri var.
Şimdi ne yapacağız?
Neredesin?
Hemen çıkmak zorundasınız. Çıkın Hemen lütfen.
Demek buradaydınız. Hey uzaylılar, kaçacak bir yeriniz yok artık.
Bize saldıracak. Ne vahşi bir çocukmuş.
Ama en azından enerjik biri.
Vay canına. Bir gün Shizuka ile evleneceğim.
Ben hemen sevinme derim. Çünkü gelecek değişebilir.
Bunu biliyorum. Ama saygın biri olmak için çok çalışacağım ve bir gün Shizuka ile evleneceğim.
Güzel.
Nobita!
Hı?
Ha?
Shizuka geldi.
Ha?
Girebilir miyim?
Aa!
Merhaba Nobita. Ha?
Şuraya bak, bu çocuğun nesi var bilmiyorum. Yüzü kıpkırmızı olmuş.
<laughs>